Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz Gördes'e geldik arkadaşlar. Dün akşam geldik. Annemlerde kaldık. Şimdi köye gidiyoruz, Şeyh Yayla'ya. Dur oğlum. Hemen sıkılıyorsun ya. Hemen sıkılıyorsun ama. Ne oldu bak? Köye geldik. Mis gibi ekmek kokuları alıyorum arkadaşlar. Gidelim şimdi, baskın yapalım. Çiko! Çiko neredesin? Çiko yok. Gel fırına bakalım. Alparslan. Kimse yok. Eminler içeride herhalde. Kimse yok burada. Ekmekler fırında bekliyor. Pişiyorlar. Çiko nerede? Nerede Çiko? Ağzına koyuyorum şunu, dur. Hadi. Elini ağzından çıkar. Çok sıcak oldu. Çiko. Ne yapıyorsun oğlum, gel. Bak Alparslan geldi. Gel. Hadi seni sevsin Alparslan, gel oğlum. Çiko. Gel oğlum. Gel. Gel kalk. Çiko. Gel oğlum. Gördün mü anneciğim Çiko'yu sen? Gördün mü? Kocaman bir köpek. Gel.
Yap bunu yap.
Şansımıza hava bulutlu arkadaşlar.
Ocağa geçmeden yap.
Çok soğuk değil ama inşallah bayram bitmeden güneşi görürüz.
Yavaş yavaş yansın.
Yoksa evde kalacağız. Biz gezmeye geldik değil mi oğlum? Gezmeye geldik biz bayrama. Her yer yemyeşil.
Hava yengem temizlik yapıyor herhalde.
Kazanacak aday
Babacım bayram mübarek olsun.
Öp oğlum elimi.
bir hamle gerekiyordu diyor.
Hadi.
Nereden baksanız elli
Bayram mübarek olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun.
değil. Yani Müsavat Bey'i tanırım ben. Hakikaten bu sözü de veren bir zamanlama Seçimi kazanırsa Kılıçdaroğlu kazanır.
Babacım.
Meclisi kazanırsa yine bu açıklamayı yapar. Ama Meral Akşener kazanamayacak aday dedi, ölümü gösterip uçmaya razı oldular dedi.
Ben Kepçük.
O masada ihanet vardı dedi. Her şey önceden planlanmış dedi. İşte biz o masada yokuz dedi. Yani e, birilerinin genel başkanıyla
Bayram mübarek olsun anneciğim.
Bunlar da bayramın mübarek olsun.
dedi. Yani ama çok enteresan. Mustafa Zorlu, daha sonra partiden istifa eden e, Yavuz Ağıralioğlu bilmem ve Ekrem Bey'le Mansur Bey aday olsun diyordu. Madem böyleydi o zaman niye aylardır bu millete dalga geçtiniz?
Asılacak şimdi.
Yani şu an seçimlere kaç gün var? yirmi üç gün var. Yani yirmi üç gün sonra dananın kuyruğu kopacak da Kemal Bey kazanacak aday haline getirmek için bir hamle gerekiyor.
Gel burada oğlum.
Kazanacak aday mı oldu Kemal Bey?
At, at cebini, at.
Vallahi o hamleyle Kemal Bey hiç kazanacak aday oldu.
Hadi al. Ben çıkamazsın ya.
Daha kötü oldu.
Sevmiyor.
Yani artı
Al.
Akrep mi akrep?
Al.
kimin kazanacağı belli değil.
Almıyor.
Alamadık.
Erdoğan daha favori anketlerde öyle görünüyor.
Alamadık.
Bütün anketlerde Erdoğan birkaç puan daha önde. Tamam, arada bir fark yok ama Erdoğan önde. Şimdi peki Mustafa Bey Erdoğan kazanır
Bir daha atıyoruz.
Aç. Aç.
demek ki bu planı işe yaramıyor.
Sen elleme.
Ya bu milletle, bu söz bu milletle dalga geçmektir.
Al lan.
Beş partinin genel başkanı bakalım ne diyecek?
Başka ne tutarsın ya fazla. Parayı tutmuyor.
Yani Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Temel Karamollaoğlu, Gültekin Uysal, Kemal Kılıçdaroğlu hakikaten inanılır gibi değil değerli izleyiciler.
Tut lan. Tut lan. Tut lan.
Mustafa Bey'in dediklerine. E, Aytun Çıray, oylarımızı
Ne?
Ağzına götürme.
Her iyi olur.
için, kriz sonrası baraj altına düşen oylarımızı yükseltmek için çok çalışacağız.
Cebine at.
Mustafa Bey diyor ki bu bir plandı. Valla nasıl bir plandı? Bir parti baş aşağı gitti.
Cebine at.
Bir ara yüzde on üç on dörtleri gördü. Payı yüzde payı çıktı.
Neyse, bayram mübarek olsun.
Bize dayatma yapıldı dedi haberlerde, kabul etmiyoruz dedi.
<laughs> Öpüden ellerini. Hı.
Benzer açıklamayı yaptı.
Bayram mübarek olsun baba.
Olsun kızım.
Koray Aydın'a benzer açıklamaları yaptı.
Bayram olsun.
Kürşat Zorlu söyledi.
Gel ben de sen hadi.
Ya bunlar hepsi kurgu muydu?
Hadi bak bu.
Hepsi hakikaten AK Parti Sözcüsü
Hı.
Gelir babalar, babalarını, babalarını, babalarını.
Ömer Sağlık'ta doğrudan hedef alındığını, saldırının saldırıyı gerçekleştirmiş
Değil mi?
Çıkarma tamam mı?
döneminin AK Parti'nin bazı söylemleri olduğunu söyledi.
Ne oldu gerçi?
Bak, bak ayakkabılarına bak.
Ağzını çık öyle. Dur oğlum sen. Dur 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 dur.
Arkadaşlar ilçe binamıza
Dur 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 dur. Ha, ayakkabılarımız.
saldırı sonrası
Ayakkabılarımız. Bayram sabahından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevdiklerimizle daha nice nice bayramlar görelim inşallah. Şimdi biz e, bayramlaşmaya çıktık arkadaşlar. E, hemen Şu evimizin yakınındaki iki amcama gittik. E, bebekle beraber gitmiştik oraya. Şimdi uykusu geldi bayağı. Şey, eve geldim, uyuttum. E, şimdi onu babaannesine bırakıp eşimle birlikte e, dayısı gile falan gideceğiz arkadaşlar. O burada rahat rahat uyusun, biz de gidip gelelim. Köyde de sünnet var bugün. Gider miyiz bilmiyorum. Hava biraz kapalı gibi. Belki çocukla gitmem. Öyle bakalım, biz gidip gelelim. Şöyle havayı da göstereyim size. Dediğim gibi bayram böyle bulutlu geçecekmiş. Ama Allah'tan çok fazla soğuk değil. Tavuklar da yumurtlayacak galiba. Ne yapıyorsun tepede sen? Fırının tepesine çıkmış. Nereye gidiyorsun oğlum?
Emziriyor değil mi?
Gezmeye mi gidiyorsun sen? Evin içinden çıktık mı? <laughs> Evin içinden çıktık mı anneciğim? Baban nereye gitti? Şeyde yok. Sandalye taşımak da yok. Nereye gitti acaba?
Nereye gidiyorsun?
Bayramın ikinci günündeyiz arkadaşlar. Şöyle hep beraber. <laughs> Neneleri arkaya attık. <laughs> Onlar çocuk bakıyorlar. Alparslan uyudu arkadaşlar. Ece'nin yanına gidiyoruz. Ece'nin dedesinin hayrı var. Ee, oraya gidiyoruz bakalım. Köyde de sünnet vardı. Oraya uğramadık. Artık akşam Serdar gidecek. <laughs> Biz Gördes'te kalacağız arkadaşlar. Öyle hava da çok güzel, mis gibi. Allah'tan bugün e, hava güneş açtı artık. Dün yağmur yağıyordu. Bugün terledik. Öyle gidiyoruz.
Çavurlar Köyü'ne hoş geldiniz.
Evet. Hoş gördük. Artist.
Altuntaş Seyahat Turizm'de bir sonraki durağımız Çavurlar.
Ha, dön, dön sola. Dön. Bura buran kahvesi bak Emine. Çavullar kahvesi.
Bak görüyor musun? Çek tabelayı, çek tabelayı.
Bayramlarda açılıyor.
Enişte izlesin. İşte arabası.
Araba burada.
Evet, Alparslan'ı değiştik arkadaşlar. Bir tane Alparslan'dan birazcık daha uslu. Çok değil. <laughs> Ece aldık.
Ecoş.
Ne yapıyor dayın sana?
Ecoş. Ve Karabölürce. Yerim seni. Seni yerim. Seni ham yaparım. Apçık apçık yerim.
Pilavlarımızı yedik arkadaşlar evde. Allah kabul etsin hayırlarını. Şöyle köy meydanına doğru çıktık bakalım. Hava güzel olunca evde oturmayalım dedik. Çocuklarımız da birazcık hava alsın. Değil mi Ece kuş? Bak. Ece bak. Nereye bakıyorsun? Kızım. Kızım. Geliyorlar.
Şuraya bizimkiler yanına gidiyor.
Alparslan. Halana mı gittin oğlum?
Ah, atmayacağım.
Ha, ha, geliyor. Hoppa düşüyor.
Kimler bal kabağı yemek ister acaba?
Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Kimler ister acaba?
Ha, durma o. Ha, durmak güzel dur. Ha.
Kimler ister acaba?
Ha. İyi oğlum sen. Ha.
Çıkarma anneciğim. Çıkarma böceğim.
İyi oğlum, iyi. Ha, aferin ben oğlum, ağzını açıyor diye bak.
<laughs>
<laughs> Olmadı mı? Hı. Hadi bak geliyor. Hoppa. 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 Ha.
Çıkarma.
Olmadı, olmadı. Beğenmedi.
Yutar gece yapıyorum.
Hmm. Hı. Ne oldu lan?
Yaptım batıracağım şimdi.
Çıkarıverdin ya.
Dur batıracağım.
Neden çıkarıyorsun insanlara? Yut yut. <laughs> Sonra mı yediriyor oğlum? He? Sonra mı yediriyor?
Tamam yeter tadım. Çıkarma.
Allah Allah diye ya. Tut kapıyı.
Çıkarma tamam mı?
He? Bana bana bana. Uf, Allah.
Tamam ağzında. Evet arkadaşlar, Alparslan'a bal kabağı tattırdım. Sizler de gördünüz. Ee, şimdiye kadar neler tattırdım arkadaşlar. Yoğurt yediriyorum. Ee, havuç yedirdim. Daha sonra yoğurt, havuç. Bu galiba üçüncü bal kabağı. Başka da bir şey tattırmadım. E, üç gün bal kabağı tattıracağım arkadaşlar. Artı olarak da daha önceki yedirdiklerimden de yedirebiliyorum. E, bayram dolayısıyla çok e, fazla ilgilenemedim ama bundan sonra artık e, ilgilenirim. E, bayramın son günü arkadaşlar, dediğim gibi bugün babasını gönderdik Manisa'ya. Siz dedi biraz daha kalın gelmişken git gel yapmayın dedi. Nasıl olsa tekrar gelirsiniz siz diye. <laughs> O yüzden biz kaldık arkadaşlar Alparslan ile anneannesinde. Ne kadar kalırız bilmiyorum. Bakalım sekiz Mayıs'ta altıncı ay kontrolümüz var. Aşılarımız falan var arkadaşlar. Çıkarma oğlum.
E, sizlere de artık burada veda edelim arkadaşlar. E, nasıl bir e, video çıktı ortaya bilmiyorum. Birleştirdiğim zaman bakalım. E, çekmeye çalıştım. Oğlum <laughs> bakışa bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. E, Allah'ım nice nice hep beraber sağlıkla, sevdiklerimizle beraber nice bayramlar göstermeyi nasip eylesin hepimize. Bir bayram daha geldi geçti. Sırada Kurban Bayramı var bakalım. İnşallah hep beraber ona da kavuşturur Allah'ım. Hadi bay bay diyelim mi? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.